Merhaba arkadaşlar. Bugün tuk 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 sahur arayacağız. Ve yanımızda Yusuf var. Konuş bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Ay. Evet, başlıyoruz. Oh, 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 oh. Ay koca ayak.
Tala, talala talala.
Ay koca ayak.
Tom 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 vura. At tom tom.
Ramen ramen ay tuk tuk sahur.
Tutuk, tutuk sabırı hacaca ya bakın.
Ramen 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 ramen.
Ben önce kimi aramıştım söyleyeyim mi? Kedi balığı aramıştım.
Ben de aradım onu.
Ama tekrar ara. Tekrar.
Tung tung sahur. Burada mini games diye bir şey varmış. Onu da bir deneyelim.
What a cutie. My daughter loves this.
Önce bir şunları bir arayalım.
Look how she giggles. Let's choose the baby and give her a name. Oh, how cute she is.
Bebeğin ismi Eyva. Ay boklu bez. Evet, kimi arıyoruz?
Tom tom savur.
Aradım. Çalıyor. Açtım. Evet millet.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Nece konuşuyor bu şahıs?
Hihihi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti
Tövbe tövbe. Kapat. Kapat.
ini. Tung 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 tung.
Özürlü ya. Kapat şunu. Cappuccino Assassino arıyor. Bir dakika.
Dur bir dakika bir dakika şunu izle.
Ne bu? Hı, ne?
Haber
Aptal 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 aptal.
Elif'in tabletinde haber varlar varmış.
Oh.
Elif'in tabletinde haber varmış yani.
Cappuccino Assassino.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ayra. Bu da V-Live oyunundaki avatarım.
Ha tamam anladık. Ha. Cappuccino Assassino.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini.
Cappuccini.
Questo killer Si infiltra tra i nemici approfittando della notte.
Siyah köpek nerede? Bak şimdi.
Attento, odiatore di caffè!
Hepçu.
Se bevi una tazza di cappuccino al
Hepçu.
<laughs> Aa, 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 şu.
mattino, è meglio non approcciare questo tizio.
Tay.
Aha.
Aa, o bize kızgın bakıyor.
Ay, Cappuccino Assassini telefonu kapattı. Aptal.
Aa bir de. Aa.
Bu ne? Elif çekil, bacağıma basma. Basma bacağıma, dokunma.
Beko kim?
Çek. Kimse görmüyor şu anda. Elini şuradan çek. Bir şey diyeceğim. Bence şimdi mesajlara girmeliyiz. Evet. Ballerina Cappuccino bize ee, neden sürekli dönüyorsun diyelim. What is your favorite dance? Yoy.
Ay.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ayra. Bu da V-Live oyunundaki avatarım. Bana
Of, anladık. Merhaba Gebeş. Oo, Türkçe biliyor. Normalde ben böyle oyunlar oynadığımda, böyle karakterlere falan yazdığımda hiçbiri bana Türkçe bilmediğini e, ve e, nasıl yardımcı olabilirim, başka bir konuda yardımcı olabilirim isterseniz falan derdi. Ama bu direkt Türkçe de konuşuyor. Yani bilmiyorum. E, kocan kim desek? Kocan kim? Kocan bir kişinin belli olduğu bu nedenle kocanın kim olduğunu bilmiyorum. Ha, Tung Tung Sahur'la boşandığı vakti şey yapıyor galiba da. Bir şey diyeceğim, bu tral trallelelo trallala o değil de Cappuccino Assassini ile değil miydi bu? Bu arada bu gerçekten iyi iyi Türkçe biliyor. T D K sözlük tanımı yaptı adam bana şu anda.
Cappuccino assassino.
Ben bununla iyi iyi konuşuyorum ha. Bakmayın bana, ben bununla arkadaş oldum.
Hurry up, guys! We got ten seconds! Hurry up!
Bundan sonra Ballerina Cappuccino ile mesajlaşma videoları falan çekeriz. Tamam mı? Böyle şeyler de gördüm.
If you want this love, baby, I show. 'Cause I wanna put you down, put you down. If you want this love, baby, I
Selam yazsak. Acaba Bır Bır Patapim biliyor mu? Selam. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Oğlum neden teknik tek teknisyen gibi konuşuyor lan bu? Ee, ne diyelim, hava durumu ne? Şu an aklıma en sevdiğin renk ne? Ya da bunu soru cevap videosu yapalım. Ee, doğa nasıl?
Ona baksana. Yok.
Sen ağaçsın ya. Oo! Doğa, dünya üzerindeki tüm canlı veya cansız varlıkların oluşturduğu doğa çevreyi ifade eder. Doğa, bitkiler, hayvanlar, dağlar, nehirler, göller ve denizler gibi çeşitli unsurlardan oluşur. Doğa aynı zamanda insanın yaşamını sürdürebilmesi için gerekli olan kaynakları sağlar. Doğanın dengeli bir şekilde korunması ve kullanılması önemlidir. Çünkü doğa bize oksijen sağlar, su döngüsü düzenler, iklimi etkiler ve biyolojik çeşitliliği destekler. Ancak günümüzde insan faaliyetleri nedeniyle doğa yaşam alanları tahrip edilmekte ve birçok tür tehlike altında bulunmaktadır. Doğayı korumak için sürdürülebilir tarım uygulamaları yapılmalı. Oğlum adam ChatGPT oldu lan. O ormansızlaşmanın önlenmesi için ağaçlandırma çalışmaları yapılmalı ve atıkların geri dönüşümü teşvik edilmelidir. Ayrıca doğaya zarar veren endüstriyel faaliyetlere karşı tedbirler alınmalı ve çevre bilincinin artırılması için eğitim çalışmaları yapılmalıdır. Bu sayede doğanın güzellikleri gelecek nesillere aktarılabilecektir. Gözlerim yaşardı. Bır bır patapim bunları düşünüyor. Oğlum çok iyi lan. Adam ChatGPT oldu resmen. Teşekkürler yazalım bari. Cevapsız kalmasın. Teşekkürler. Rica ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Başka bir konuda yardım ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeden sorun. Tamam, ben bundan sonra ChatGPT'ye bir şey sormayacağım.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ah, götüne vur sopayla.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
Götüne ah. Ay götüne.
Ay bitirmedim.
Evet. Koca bir kişi. Nerede yaşıyorsun?
Ne var ya?
Sen Müslüman mısın? Veya neredesin? Ben bir dijital asistanım ve internet üzerinden hizmet veriyorum. Şu an sana bu mesajı yazmak için bir sunucuda çalışıyorum. Yani fiziksel olarak herhangi bir yerde değilim. Ama her zaman buradayım ve yardımcı olmaya hazırım. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Teşekkürler, bu kadarı yetti.
Asistan mı?
Evet.
Bakın Mete dans ediyor.
Ay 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 ay. Evet, tung tung sahur. Udin din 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 dun. Bak geldi. Favorim geldi. Ne yemeği seversin diyelim. Veya
Portakal diyecek.
beni arayabilir misin diyelim. Bakalım arayacak mı lan? Hadi beni ara diyeceğim. Of. Selam. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Beni ara. Ben bir yapay zeka asistanıyım ve aramam gereken bir numara veya konu var mı? Size nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi ben buna annemin numarasını yazdım diyelim. Bu şahıs benim annemi mi arayacak? Görüntülü ara diyelim. Beni görüntülü
Ara. Benim evime geldi.
ara. Beni görüntülü ara. Üzgünüm, ben sadece metin üzerinden iletişim sağlayabilirim. Görüntülü arama yapamam ancak herhangi bir sorunuz varsa size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Tamam, teşekkürler. Herhangi bir sorun yok şu anda.
Benim, benim evime gelebilir misin de, tamam mı?
Ah, gelemez ki, ben yapay zekayım, cart curt bir şeyler diyor. Oğlum bir şey diyeceğim ama gerçekten adam resmen ChatGPT gibi konuşuyor. Ben bunu sevdim. Bunların soru cevap videolarını da yaparım ha. Mini Games neymiş?
Aa, araba iz yaptı.
Aa!
Araba iz yaptım.
Burada şey var. Mini oyunlar var. Çok güzel.
Aa, araba iz yaptı.
Challenge with karakter diyor.
Araba iz yaptı.
Ben ne yapacağım? Şu udin din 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 dun, madin din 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 dun. Evet, seçtim.
Udin din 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 dun.
Madin Din Din Dun merupakan sosok
Ha.
jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
One one oh two two two.
Karena sering menelan
Ben ne yapıyorum şu anda?
ia alhasil berubah menjadi Din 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 Din
Two iki iki.
Udin Din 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 Dun, Madin Din Din Dun.
Udin din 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 dun, madin din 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 dun.
Sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Gebeşlik yapma lan, geçin şurada şuradan.
Ia hanyalah seorang manusia biasa. Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin Din Din Din
Bak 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 bak.
Udin Din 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 Dun, Madin Din Din Dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Öldüm. Oğlum adam çok iyi oynuyor lan.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Kapat. Seninle bir bok oynanmaz. Ben kedi ee, Sigma Boy'la oynayacağım. <laughs>
Sigma Boy.
Am tum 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 tum. Hayır.
Çık lan şuradan.
Sigma, Sigma, Sigma. Boy, boy. Sigma boy. Sigma boy.
Niye ben kaybediyorum?
Sigma boy. Sigma.
Tövbe tövbe.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Trulimero, trulicina. Brr, patapimerina, calci e mi...
<laughs>
Bunlar bizi öldürebilir gerçekten bu lan.
Öldürmezler.
Sigma, Sigma. Boy, boy. Sigma boy. Sigma boy.
Aa!
Sigma boy. Sigma.
Ben niye bu otistik şahısla oyun oynuyorum acaba?
Sigma. Boy, boy. Sigma boy. Sigma boy.
Sigma boy. Sigma, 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 boy boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma, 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 boy boy, Sigma boy, Sigma boy,
Vay.
Ben kazandım.
Sigma boy.
Ben seninle oyun oynamak istemiyorum, üzgünüm. Bay bay.